Teşekkür ediyorum. Geceniz hayır olsun. Geceniz, gününüz ve ömrünüz şiirle müşerref olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dildarem, dilimde söz bitti sana yalvarmaktan. Dil de yoruldu konuşmaktan. Elde lügat kelimeler arıyorum. Kırılan gönlünü almaya çalışıyorum. Bil ki dilim lal oldu sana son sözümden. Heybesinde sakladığı tüm azığı bitmiş, sürüsünü kurda kaptırmış çoban gibiyim. Say ki ne yapacağı bilinmez bir serseriyim. Seni görmezsem perişan halim de düzelmez. Sesin duymazsam asla aklım başıma gelmez. Bunları bilmene rağmen yürek yakan nazdasın. Ben ne düşünsem, ne desem eğlencede, sazdasın. Etrafında pervaneyim, görmezden gelen nazendesin. Unutulmuş, kıymetsiz eşyaya döndüm. Sayende nerelerdesin? Kimse bilmez yerimi, hatırlarsın diye hala beklemedeyim. Unuttum, kendimi aynaya bakmam. Kim bilir ne hallerdeyim. Kelime seçiyorum gülden, bülbülün aşkını söylemediğinden. Buket yapıp sunacağım. Belki pişmanlığımı anlatırım yeniden. Hiç mi anlamadın sevgimi? Şiirim seher yeliyle gelmedi mi? Ah, ab hayat değil ama aşkla duyduğum özlem yetmez mi? Düşlerim ve ümitlerim, anladım ki sensizlikte son avuntum. Uzlet köşesine çekilsem kimse varlığımdan haberli değil. Bunca çektiklerim senin tek saç telin kadar değerli değil. Gökyüzünde kaybettiğim Süreyya'msın, asla bulamadığım. Sadece düşlerimde görüp ellerinden tutamadığım. Aylardır semada yağmur bulutları arar gözlerim. Rüzgarın terinden aldığı miskten damla beklerim. Yeryüzü onca genişliğine rağmen bana dar.
Seni sormazsam halimi, beni kim arar ey yar? Tutunduğum düşlerimi kim yorar? Üşüyor ruhum sevgisizlikten, divaneyim sensizlikten. İnan bittim gerçekten dildarem. Teşekkür ediyorum.